seksen bir ilden medya mensubu Eko İklim Zirvesi'nde buluşacak. Medya fark ederse, toplum da fark eder. otuz otuz bir Mart iki bin yirmi iki tarihinde ATO Congresium'da yapılacak olan Eko İklim Zirvesi'ne seksen bir ilden gelen medya mensupları iklim krizine, biz de farkındayız demek için Ankara'da buluşacak. Dünyada ilk kez düzenlenecek olan zirve ile iklim krizinin ekonomiye etkileri ve sahip olunan tüm güzelliklerin dün nasılsa yarın da öyle kalması için görüşler paylaşılacak. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, Ankara Ticaret Odası, Ankara Sanayi Odası, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı, Türkiye Belediyeler Birliği, Ankara Büyükşehir Belediyesi, Ankara Ticaret Borsası, Organize Sanayi Bölgeleri, KOBİ'ler, Yeşil Finansman Projeleriyle bankalar, üniversiteler ve pek çok kurumun desteğiyle gerçekleştirilecek. Eko İklim Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi, Fuarı, Na Türk İnternet Medya Birliği, Tim bir, seksen bir il ve yurt dışındaki kurucuları ile katılacak. Önemli konukları ağırlayacak olan Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi, Fuarı, İnda Türkiye'nin Otomobil Girişim Grubu, TOGG, Amerika'nın ardından ikinci lansmanıyla Türkiye'de ilk kez Ankara'da olacak. Farklı ülke temsilcileri ve büyükelçiler, uluslararası dernek, vakıf ve kalkınma ajanslarından katılımcılar Eko İklim Zirvesi'nde yer alacak. Doktor Süleyman Basa yaptığı basın açıklamasında, konuyla ilgili değerlendirmelerde bulunan Tim bir Sözcüsü ve İnternet Medya ve Bilişim Federasyonu, İ M F, Başkanı Doktor Süleyman Basa, yaşam kaynakları azalan dünyanın kurtarılması ve gelecek kuşaklara daha yaşanır bir dünya bırakılması adına medyaya önemli görevler düştüğünü söyledi. İnsanlığı bekleyen en büyük tehlike iklim pandemisi mi olacak? Basa, önümüzde insanlığı bekleyen en önemli tehlikelerin başında iklim krizi kaynaklı çevre felaketleri olacak. Medya olarak bu tehlikeye dikkat çekmek, zirvede konuşulanların daha fazla kitleye ulaşması için medyanın rolüne vurgu yapmalıyız dedi. Doktor Süleyman Basa, şöyle devam etti, bünyesinde üye olarak yedi yüz internet haber sitesi bulunan Tim bir, yurt dışındaki temsilcileriyle de Ankara'daki Eko İklim Zirvesi'ne katılacak. Tim bir olarak etkinlikte iklim değişikliğinde medyanın rolünü tartışacağız. Dünyamız ve insanlık adına verilen mücadeleye nasıl katkı sunacağımızı konuşacağız.
Durum tespitleri yapıp önerilerde bulunacağız. Tim bir üyesi olan her medya kuruluşu, bir felakete dönüşen ve dünyayı tehdit eden iklim değişikliğinin önüne geçebilmek için Ankara'da düzenlenecek Eko İklim Ekonomi ve İklim Değişikliği Zirvesi fuarında yerini alacak.